Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Arkadaşlar bugün şöyle bir şey aklıma geldi. Ee, daha öncesinde bizim projemiz var diye şöyle bir şey söylemiştik. Yani her gelen abone yanına üç beş arkadaşını getirirse kanalımız en kısa zamanda daha da büyüyerek büyük bir kitleye ulaşabilir diye söylemiştik arkadaşlar. Yani bunun için ne kadar emek gösteriyorsunuz? Hadi arkadaşlar hep birlikte yeni gelen arkadaşlar, eskiler daha fazla, elinizden daha fazla. Mesela Merve Güler, e, Fatma Zehra, siz mesela yedinci sınıf yardımlaşma diye bir grup varmış on iki bin kişilik mesela. Burada reklamını niye yapmıyorsunuz? Ha? Sizi şimdi suçlama zamanı. Hadi bakalım, siz benden bir şeyleri beklerken ben de sizden şimdi bir şeyler bekliyorum. Tamam. Diğer arkadaşlarınızı getirdiniz ama oradaki arkadaşlarınızı da bizim reklamımızı yapabilirsiniz. Ya da diğer arkadaşlar, orada yorum paylaşan arkadaşlar ya da üye olun arkadaşlar. Üye olun, bizim ismimizden bahsedin. Emre Hoca bugün şu videoyu ekledi diye ya da arkadaşlar şunu, e, şu anlamadığınız konuyu Emre Hoca'nın şu videosunu takip ederek yapabilirsiniz şeklinde. Tamam. Size güveniyorum, inanıyorum arkadaşlar. Bütün potansiyel, bütün sekizinci sınıfları bu kanalda toplayalım arkadaşlar. Onların da faydasına olan bir şey olsun, tamam. Bak bugün daha yeni bahsettim ben size. Yani faydalı olması için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. YouTube'dan elde ettiğin gelir zaten altı üstü ne kadar ki diye göstermiştim. Tamam arkadaşlar. Şimdi ekranda gördüğümüz ne? Ekranda gördüğümüz arkadaşlar sizin sorunuz. Sorunun cevabını ben sizden istiyorum. Şimdi ödüllü bir soru. Ödüllü soru olmasının sebebi de şu arkadaşlar. Bilen arkadaşlar yorumu yorumlar bölümünde paylaşan ilk yirminin ismini arkadaşlar en kısa zamanda okuyacağım. Sohbet videomuzun birinde okuyacağım. Hem onların ismini okuyacağım hem de genel olarak bir şeylerden bahsedeceğim. Sohbet havasında olsun diye. Tamam. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım, en kısa zamanda sayımızdaki artışı da bekliyorum. Sorunun doğru cevabını da sizden bekliyorum. Görüşmek üzere.